Bana bak. Sen aslında burada ağzını burnunu kırmam lazım. Bunu yaptıklarının cezasını ödeyeceksin. Hayvanları mahvettin lan. Söyle bakayım nasıl ödeyeceksin?
Tedavi masraflarını karşılayayım.
Olur. Başka?
Barınağa bağış yapayım. 500 lira.
500 lira para mı lan kaşmer?
Kovdum lan seni. Tamam. 10.000 lira.
Yetmez.
20.
30. Ve bütün bu pis yemekleri yok edeceksin. Bak yoksa bela olurum sana. Çiftliğini de unutmadım. Bunun da hesabını ödeyeceksin de.
Tamam. Ne dersen kabul.
Girdi mi lan? Büyük.
Konuşma lan. Yeşim, bulduk kimin yaptığını. Tahir'miş. Bütün köpek tedavilerini o karşılayacak. Nasıllar?
İyiler ama biraz beklemek lazım.
Çok şükür ya. Ya Yeşim, sana son günlerde bir şeyler anlatacaktım ya ama ağzından çıkmadı. Fark etmişsindir. Veyahut da başkaları araya giriyor. Mesela Berna. Sana bir şey söylemek istedim Yeşim hep... Yeşim, ben seni...